Kaynakçılık benim için bambaşka bir deneyim oldu. Vardiyalı çalışıyorum ve başta zorlanacağımı düşündüm. Ama üretimde kaynak yapan bir kadın gördüğümde ben de yapabilirim dedim. Zorlu bir süreçti ama hiç pes etmedim. Şimdi hem özgüvenim arttı hem de cesaretim. Bu işi yapmak bana büyük bir güç verdi.
Başta ailem de arkadaşlarım da bu işi yapamayacağımı düşündüler. Kaynakçılık erkek işi diyorlardı. Ama ben başardıkça şaşırdılar ve artık bana destek oldular. Hatta çevremdeki kadın arkadaşlarım da burada üç G'de çalışmak istiyorlar. Kendime güveniyorum, daha iyi olacağımı biliyorum. En önemlisi başka kadınlara ilham verebilmek, bu benim için çok anlamlı.
Bu işe başlamak benim için hem heyecan verici hem de çok korkutucuydu. Kaynaktan çıkan çapaklar ve kıvılcımlar beni ilk başta ürküttü ama eşim her zaman yanımdaydı. Bana hep destek oldu. Zamanla kendime güvenim arttı. Şimdi eşimle aynı fabrikada çalışmanın gururunu yaşıyorum. En önemlisi yaptığım işin sonunda ortaya çıkan ürünü görmek beni gerçekten çok mutlu ediyor.
Kaynakçılığı hep merak ediyordum ama nereden başlayacağımı bilmiyordum. üç G bana bu fırsatı sunduğunda hiç tereddüt etmeden bu projeye katıldım. Ailem de bana destek oldu. Başta çevremdeki herkes çok şaşırdı ama şimdi yaptığım işi takdir ediyorlar. Aldığımız eğitimler hem öğretici hem de çok eğlenceliydi. Bugün işimi büyük bir keyifle yapıyorum ve doğru bir karar verdiğimi her gün daha iyi anlıyorum.
İlk gün geldiklerinde arkadaşlarımızın çoğu çekingen ve biraz da tedirgindi. Kaynağın kıvılcımları başlangıçta biraz ürkütse de zamanla içlerindeki gizli gücü, özgüveni yükselten kıvılcımlara dönüştü. Bu başarıda payımız olduğu için büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Geleneksel olarak erkek egemen bir meslek olarak görünen kaynakçılık, kadınların teknik becerileri ve detaylara verdiği önem sayesinde güçlü bir dönüşüm geçiriyor. üç G olarak daha eşit, daha verimli ve daha sürdürülebilir bir üretim sektörü için hep birlikte çalışmaya devam ediyoruz.
Bu projeye başlarken kadınların her alanda olduğu gibi bu alanda da ne kadar fark yaratabileceğini göstermek istedik. Sürecin her aşamasında onların azmine, kararlılığına hep birlikte tanık olduk. Her biri ayrı ayrı birer başarı hikayesi yazdılar.
üç G olarak kadınların iş dünyasındaki güçlü varlığının yalnızca toplumsal dengeyi sağlamakla kalmayıp aynı zamanda ekonomik büyümeye de büyük bir değer yarattığına inanıyoruz. üç G'de kadınları yalnızca üretimin bir nesnesi olarak değil, tam tersine dönüşüm ve gelişimin öznesi olarak görüyoruz. İşte tam da bu noktada Kadın Kaynakçı Yetiştirme Programımızla bu vizyonu hayata geçiriyoruz. Üretimde kadınların güçlenmesine öncülük etmekten gurur duyuyoruz.